Finans Merkezi sürüyor. Programın bu bölümünde biraz enflasyon, daha çoksa enflasyon hedeflemesi konuşacağız Canan Özdan'la beraber. Canan hoş geldin. Şimdi biz tabii bu hedefi biraz ıskalıyoruz açıkçası.
Merhaba Gökhan.
Birkaç yıldır da böyle kimi zaman küçük marjla, kimi zaman büyük marjla gene enflasyonun yükseldiği zamanlardan bir tanesindeyiz. Öncelikle çok kısa istersen anlatalım. Enflasyon hedeflemesi nedir? Ne zaman başlamıştır? Ve biz hedeflediğimiz yerden ne kadar uzağız Türkiye olarak?
Türkiye'nin enflasyonla mücadelesi sen de biliyorsun ta 70'li yıllara dayanıyor. Hiper enflasyonla Türkiye mücadele etti %70-80'lere varan. 2002'den 2005'e kadar örtük enflasyon hedeflemesi vardı Merkez Bankası'nın. Enflasyon yine odağındaydı ancak direkt bir nokta verilmiyordu. 2006'dan sonra Türkiye açık enflasyon hedeflemesine geçti Gökhan. Bu da yeni bir şey değil. Dünyada zaten genel bir uygulaması var. 1990'larda ortaya çıktı. İlk olarak Yeni Zelanda uyguladı. Ardından Kanada, İngiltere, Güney Afrika gibi dünyanın diğer gelişmiş ülkeleri de bu uygulamaya geçti. Türkiye'de 2006'dan beri bu uygulamayı hayata geçirdi. Ancak bu tüm enflasyon hedeflemesine rağmen gerçekleşmeler hiçbir zaman hemen hemen 2006'dan beri aslında 11 yıldan bu yana bir türlü hedeflemelerle gerçekleşmeler birbirlerini tutmadı. Sadece bunun iki tane istisnası var, 2 yıl. Bunlarda birisi 2009 ve 2010. Bu da aslında küresel kriz 2008'in ardından gelen hem talep daralması, daha kişisel harcamaların azaltılması neticesinde sadece 2007, 2009 ve 2010'da enflasyon hedeflemesi daha altında oldu.
Hem de kur da güçlüydü o zamanlar. O da yardımcı oldu tabii.
Evet, 2009'da %7,5 enflasyon hedeflemesi vardı. %7,4 oldu. 2010'da da %7,4 hedeflemesi vardı. Gerçekleşmede daha altında gerçekleşti.
Peki şimdi şeyi soracağım. Ya böyle zaten rakamlar da geliyor. Sen hazırladığın grafiği oradan da görebiliyoruz. Peki şimdi mektup yazılacak tabii. Merkez Bankası hükümete neden bunu yapamadığını anlatıyor olacak. Bunun herhangi bir yaptırımı yok ama yazıp izah edecek. Şimdi enflasyon hedeflemesi biraz istersen çok kısa dünyadan da bahsedelim. Yani dünyada da başka ülkeler var mı? Türkiye herhalde kendi kendine yapmıyor bunu bir tek. Biraz oradan da konuşalım. Yani tek değiliz, doğru mu biliyorum?
Kesinlikle tek değiliz. Az evvel de söylediğim gibi Yeni Zelanda'da başlamıştı. Diğer gelişmiş ülkeler de geçti. Hedefleme de şöyle oluyor Gökhan. Hedeften belirgin bir şekilde 2 puan hem aşağı hem de yukarı yönlü sapılması durumunda bu durumda Merkez Bankası'nın hükümete bir yükümlülüğü var. Bu neden durumun böyle gerçekleştiğine ilişkin bir mektup yazıyor. Bu yılda zaten farklı olmadı. Hükümet adına Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek'e Merkez Bankası bir mektup yazdı ve enflasyon hedefinin neden tutturulamadığını, özellikle kurdaki geçişkenlik, gıda fiyatları, vergi ayarlamaları gibi nedenlerle neden tutturulamadığını anlattı. Ve bundan sonra da izlenecek para politikasının neler yapılması gerektiğini, eşgüdümün hem para politikası hem de maliye politikası arasında eşgüdümün ne kadar önemli olduğunu altını çizdi.
Söylediğimiz gibi 2006'dan bu yana sadece iki defa 2009'da ve 2010'da evet istisna oldu ve bunlarda da her seferinde de mektup yazıldı.
Tutturmamız istisna olmuş yani. Peki şimdi konuyu anladık. Dünyada da var, Türkiye'de de var. Önemli enflasyonla mücadele. Yaklaşık 40 yıldır biz bu işle uğraşıyoruz. Yeni de değil tabii ki. Sen söyle neler yapılması lazım. Ondan bahsettik. Onu bir soralım hakikaten neler yapılması lazım. Çünkü sürekli hedefi koyup tutturamamak da doğru bir şey değil. Kredibiliteden yiyor.
Kesinlikle.
Kredibiliteden yediği zaman ileri dönük rehberlik yaptığında buna piyasa ya da işte piyasa oyuncuları, karar verenler inanmayabiliyorlar. Burak Arzova, Profesör Doktor Burak Arzova var hattımızda. Hocam hoş geldiniz. Canan şöyle bir sahneyi açtı, anlattı.
Merhaba Gökhan.
Ben çok kısaca soracağım şu, hakikaten ne yapmak lazım da bu enflasyon hedefini tutturabilelim?
Yani önce sorunun temelini bence görmekte gerekiyor. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi biliyorsun hepimizin çok net bildiği gibi gıda fiyatları. Bu gıda fiyatları kontrol edilebilecek bir düzeyde değil. Ama en azından aradaki mekanizma kontrol edilebilir. Yani üreticiden marketlere gelinceye kadarki kontrol mekanizması sağlanabilir. Bu şu anda birazcık Merkez Bankası'nın üzerine yıkılmış durumda. Fiyat İstikrar Komitesi anlamında onlar daha yoğunluklu olarak bunlara bakıyorlar ama burada bütün bu denetimi sağlayabilecek olan bir üst kurula ihtiyaç var. Yani tek görevinin bu olduğu, fiyatlar ta üreticiden yani topraktan, tarladan çıktıktan sonra bizim sofralarımıza gelinceye kadar bu fiyat mekanizmasını kontrol eden, gerektiğinde müdahale edebilen, bunların marketlerde neden bu fiyatlara gelebildiğini bir şekilde açıklamasını isteyen ve her aşamada bu kontrolü sağlayabilecek olan bir üst kurul ihtiyacı var. Bu bir nebze olsun fiyatlar bu anlamda kontrol altına alınabilir. Diğeri kur etkileri çok net. Merkez Bankası'nın temelde hedefi kuru bir şekilde stabilize etmek. Ama sonuçta Merkez Bankası bununla uğraşıyor. Bir yere kadar bunu gerçekleştirebiliyor. Burada başarılı olduğu zamanlar var, olamadığı zamanlar var. Bir de dünyadaki siyasi gelişmeler. Bunlar bizim dışımızdaki gelişmeler ama en azından tahmin edilebilir. Önümüzdeki dönemlere göre ona göre bir politika izlenebilir. Ben buralarda zayıf olduğumuzu düşünüyorum. Özellikle gıda fiyatlarının kontrolü konusunda böyle bir kurul olmadığı için, herkes her istediğini ekip her istediği fiyatı uygulayabildiği için, market denetimi olmadığı için, büyük marketlerin fiyatlarında bir fiyat mekanizması kontrolü sağlanamadığı için, aynı zamanda hallerde bu fiyat mekanizmalarının kontrolü net bir biçimde sağlanamadığı için burada herkes tutturabildiğine satıyor ve dolayısıyla bu çok etkiliyor. Diğer taraftan kur etkisi de Merkez Bankası'nın müdahalelere kimi zaman geç kalması, kimi zaman bu müdahalelerde belki bir parça baskıyla karşı karşıya kalmasından dolayı yaşadığımız çeşitli sıkıntılar da etkili olabiliyor. Onun için son geçtiğimiz dönemlerde, yani son 6 yıldır benim hatırladığım net bir şekilde biz açıkçası enflasyon hedeflerini ıskaladık. Bunun bir diğer sebebini de çok kısaca söylemek gerekirse ben Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu %5'lik enflasyon hedefinin çok iyimser, çok iyi niyetli bir hedef ama ütopik bir hedef olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Türkiye mevcut şartlar içerisinde %5'lik enflasyon hedefini kolaylıkla yakalayabilecek gibi gözükmüyor. O nedenle belki bu hedefin de daha revize edilmesinde fayda var diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkürler. Kolay gelsin. Profesör Doktor Burak Arzova'yı dinledik. Canan, şimdi tamamlamadan hocanın bıraktığı yerden sana da sormak istiyorum. Belki bunun değişmesi lazım dedi. Merkez Bankası da herhalde biraz bu noktada eleştiriliyor. Yani neler öneriyorlar ve eleştirileri piyasa nereden getiriyor Merkez Bankası'na daha çok?
Eleştiri daha çok manşet enflasyon üzerinden geliyor. Merkez Bankası enflasyon hedeflemesini manşet enflasyon üzerinden yapıyor. Ancak manşet enflasyonun üzerinde de Merkez Bankası'nın etki alanı sınırlı. Daha çok hükümet üzerinden yapılıp, yani maliye politikalarıyla eşgüdümlü giden bir durum. Eleştiriler manşet enflasyon yerine çekirdek enflasyon, yani I endeksi üzerinden yapılırsa bunun içinde de işte hem vergi ayarlamaları yok, enerji fiyatları, tütün, alkol gibi daha sonradan yapılan değerlendirmeler yok. Bunun üzerinden yapılırsa ya da bazı ekonomistler de diyorlar ki Amerika'nın Fed'in 2000'li yıllardan beri PCE deflatörü takip ediyor. Bu enflasyonda baz alıyor.
Harcamalar üzerinden.
Kişisel tüketim harcamaları. Bunun üzerinden yaparsa daha anlamlı olur. Diğer türlü hem Burak Hoca'nın da söylediği gibi biraz daha iyimser bulunuyor. Örneğin bu yılda zaten %7,5'tan 8'e revize edildi aslında. Ama hatırlayacaksın geçen hafta Ocak rakamları geldi. Onlar da bize çok iyimser gelmedi açıkçası. Yıllık bazda 9,22 geldi. Aylıkta da %2,46. Şu andan iyimser tahminler biraz daha geriye atılmış durumda Gökhan.
Yani zaten 5 hedefin bir ayda 2.4'ünü vermiş olduk.
Yakalım, evet vermiş.
Peki Canan, çok teşekkürler. Enflasyon hedeflemesini anladık. Önerilen modellerden bir tanesi belki hedefi değiştirmek ya da verilen hedefin rakamını değiştirmek şeklinde.
Rakamını.
Şu an için çok teşekkürler. Elden geldiğince konuyu masaya yatırmaya çalıştık. Şimdi bir araya gideceğiz. Aranın ardından da bir parça yorum alacağız Amerika'da işlerin nasıl gittiğine dair.